Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dizi part yirmi beş atacağım. Çünkü diğer videom izlenmiş arkadaşlar. Ve bence de güzel izlendi ve ben de merak ediyorum. Devam, devamını atmak istedim. Bir de şey hemen göstereyim ki küçük değişiklik yaptım. Mesela bütün eşyaları şey yaptım, yine eşyalar falan koydum arkadaşlar. Çiçek mişek falan. Birazcık değiştirdim yani. Neyse uzatmadan serimize başlayalım. De köpek koydum arkadaşlar. Gelin bakalım çocuklar. Geldik geldik. Hala. Geldik. Hani senin oyuncakların vardı. Nerede o onlar? Ee, çocuklar onların nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum aslında. Ama benim birkaç tane var, onları size veririm. Oy oy. Ee, ben şunu nereye koyayım? Ee, şuraya koy. Tamam olarak şuraya. Tamam. Şuraya. Evet çocuklar. Merhaba. Senin adın ne? Benim adım Can. Senin adın? Benim adım Elif. Güzel ismin varmış. Benim adım Berk. Sesim de gayet güzel. Evet tabii ki de güzel olacak benim çünkü. Güler işte arkadaşlar, yapamadım şimdi. Gel kızım ben sana, gel ben şurada oyuncaklar vardı, ben size vereyim. Ee, iki dakika sana Can bak. Tamam ben bakarım onlara. Şimdi sabit durun, tamam mı? Hadi rahat. Cık, tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Valla bu hiç çocuk bakamaz ha. Neyse şurada vardı birkaç tane oyuncak. Şurada olması gerekiyor abimin odasında. Bakayım. Vay be abişkom. Sen burada ben seni döverdim be. Ya sen beni döverdin her neyse. Geçmiştim. Ay şunu da koyayım. Hadi. Şunu alayım koyayım. Hı. Geliyorum. Hadi korkma söylemesi söyleyin. Korkma. Bilmiyor ki biz oynuyor. Öf tamam o zaman. Oyuncaklar oyuncaklar. Alın bakalım. Şurada da vardı. Ee, o açık kimden? Doğum günümden kalma. De şöyle bir oyuncağım var. Aa, bunu hala saklıyor musun? Herhalde. Vay be. Ya büyüdük artık. Kaç yıl oldu? Bence de. Hadi çocuklar oynayalım, oynayalım, oynayalım. Aynen. Birkaç saat oynarlar.
Şöyle dağıtayım biraz. Üf, biz çok sıkıldık ya. Ne yapalım? Oyun parkına götüreyim bize. Oyun parkı mı? Evet, oyun parkı. Orası neresi be? Park gibi bir yer herhalde, ben de bilmiyorum. Tamam götürelim hadi. Saz, şey yapın. Yup. Yuppi. Yaşasın be. Ama ilk önce burada toplamamız lazım hadi çocuklar. Şöyle. Alayım ben bunu. Bunu da buradaki vagona. Cihan sen şunları abimin odasına götürsene. Tamam. Ben gideyim götüreyim. Üf, bunlar ne değişik oyuncak böyle ya. Neyse şunları şuraya koyayım. Şuraya. Yeter. Geldim. Hadi çıkalım hadi oyuncak. Oyuncak. Ya oyuncakçı mı gitsek? Olur. Tamam hadi. Gel. Evet. Siz çıkın, ben bir üstümü falan giyineyim. Tamam. Evet. Üstümü ne giysem? Bu mu bu mu? Hmm. Bunu takarım. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu çok abartılı. Hmm, bu mu giysem? Bunu, bunu mu giysem? Bu biraz daha sportif duruyor. Bu daha güzel. Tamamdır. Bu kadar. Ben geldim. Damla biz Damla biz Damla biz ya Rabbi ya Damla biz çıkıyoruz. Nereye? Çocukları oyuncakçıya götüreceğiz. Tamam hadi bay bay. Hı, tamam. Hadi. Ya canım benim kolum ağrıdı. Sen bir tanesini alsana. Tamam ben aldım bunu. Tamam. Hadi gidelim. Hadi hadi. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz, tamam, sabırsızlanmayın. Hadi geçin. Alın istediğinize. Ama sadece iki tane şey alma hakkınız var. Yani ikiniz iki şeyden alacaksınız. Anladınız mı? Evet. Anlaşıldı. Evet. Ne alsak acaba ya? Bilmiyorum. Yo, bu iş çok büyük. Bu arada arkadaşlar e, bulamadım oyuncakçı, yüzden kendim yaptım. Bu iş çok güzel şeyler var. Ve iki tane almam gerekiyor ama ne alacağım? <gasps> Bu çok güzel. Ben bundan alacağım bir tane. Tamam. Ben de bir tane bundan alayım. Çünkü bu çok güzel. Evet. Ee, başka ne alsak? Ee, bir tane daha hakkımız var ya. Bakayım.
Bu yere de bakayım. Oo. Bir de bunu mu alsam? Ne alsam ya? Bunu alsam acaba? Nasıl oluyor? Ben aldım. Duy duy ben de ayım. Oy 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 ne alsam ya? Ne alsam ne alsam ne alsam? Ben de bunu alayım. Bu ne? Ya da bunu alayım. Ya yap ya. Bunu almayacağım. Ben de bunu almayacağım. Ya ben de bakacağım. Bebek misin sen? Değilim ama çocuğum. Hala. Bakayım neler var. Burada bir şeyler yok. Şu slime alayım ben. Ya slime da alayım. Bunlardan hangisini alsam ya? Bu güzel. Ben bunu aldım çocuklar. Siz ne alacaksınız? Bu makineden. Bakayım. Bu ne ya? Ben bunu çok yiyeceğim. O güzel bir şey gerçi. Tam ayakta bu. Hadi yine ödeyelim artık şunları. Aynen. Öderler. Çıkalım artık. Çıkalım artık gelin. Şuradaki karşıda oyuncakçı oraya gidelim. Aynen hadi gidelim. Şimdi arabayı bırakalım gelin. Tamam. Hadi gelin gidelim. Hadi. Şu karşıda değil mi? Şurada. Tamam hadi gidelim. Hadi gel. Burada işte aşırı acele yaptım. Bok gibi görünüyor. Sıkıntı etmeyiz. Hadi oynayın çocuklar. Hadi oynayalım. Aa, gel şuraya. Şuraya. Uhu. Gel. Uhu, çok güzel. Bak şurada da var. Timan timan hop. Sonra kay. Evet. Oynarlar. Aa bak şurada tenis de var. Oynayalım mı? Olur. Oynarlar. Ay.
İşte kazandım. İyi oyundu. Abi şimdi artık bir buçuk saat mi ne olmuş, gidelim artık. Benim yarın okulum var, dersler falan biliyorsun. Aynen. Çocuklar. Çocuklar hadi gelin. Ne oldu ya? Ne oldu? Ye- yengem de geliyor arkadaşlar, bilmiyorum. Teyze derim. Ne oldu teyze ya? Hadi gidiyoruz artık. Uf tamam. Hadi. Puflamayın. Abi de çocukları alacaktık. Hem biraz dolaştık, biraz oyuncakçı olsun falan girdik de. Niye zahmet ettiniz? Bir şey olmaz ya. kırk yılın başı geliyorlar zaten. Hadi ben vereyim şöyle çocukları size. Biz çok eğlendik anne. Parka gittik, oyuncakçıya gittik. Evet baba, biz de eğlendik. Her neyse görüşürüz. Görüşürüz. E ben de gidiyorum artık. Görüşürüz. Görüşürüz. Yemek çıkalım. Olur. Ben de geçeyim artık. Aşırı yoruldum ya. Tamam yemek hazırlar mısın? Ben üstümde değiştirip geleceğim. Tamam kızım. Aşırı yoruldum ya. Ne çocuk bak bak ne kadar zor bir şey. Gezdir, doyur, içir, yat. Of. Bunu da buraya koyayım. Şu gözümü çıkartayım. Evde kullanmama gerekecek bir şey. Evde kullan evde kullandırmam gerektirecek bir şey. Bu arada arkadaşlar bugün biraz yorgunum. Çünkü saat şu anda Allah bilir kaç canlı bakayım. Gece gece bir yani yirmi dört olmuş arkadaşlar. Yani ben önce çekiyorum. Her neyse. Uf, ne giysem gecelik olarak bu mu? Bu değil. Bu olabilir. Bu var. Bir de bu var. Bu güzel. Şunları koyayım. Müzik dinleyeyim biraz ya. Du, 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 du. Gel be gidelim artık. Uf, çok yoruldum ben ya. Ben de, ben de. Of. Du, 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 du. Du, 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 du. Aa, üç kişilik yemek var. Niye? Annenden geldi. Aa gerçek. Gel geçelim. Tamam. Biz geldik. Baba sarılır. Ay bir yıl bir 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 aydır yoksun vallahi özledim ya. Aynen. Nasıl ben sandviç yiyeceğim. Yedim ben yemek. Sen bilirsin baba. Aşırı içim ya. Neden ne oldu? Her şey anlatır işte.
İşte iyi yani, bayağı tozdunuz. Yani evet. Dersler nasıl? İyi, güzel yani, kötü değil. Yani evet, güzel derslerimiz. İyi. Hani sabah ben odama çıkıyorum. Tamam, ben de yatacağım üstümü değiştirip. Aynen gel. Akşam olmuş gibi düşünelim. Gel. Yatalım artık. Arkadaşlar ben bir şeyler silmiştim de bunlar gecekmiş gibi düşünelim, uğraşamam. Hadi yatalım artık. Ben de şuraları toparlayayım. Ben de şuraları toparlayayım ya. Dağılmış her yer. Tamamdır. Saat de geç oldu, müzik dinleyemiyorum daha fazla. Bunu buraya, bunu buraya koyayım. Bunu buraya koyayım şimdilik. Hmm, bu geceliklerimden ne giysem? Bunun geceliklerim tarafından ne iş var ya? Ne giyeyim gecelikler, bunları rahat edemiyorum ben. Hmm, bu güzel. Diğer ne ne yaptım Allah'ım? Bunu mu giyseydim acaba? Aman uğraşamam. Çok rahat oluyor, bunu giyeyim. Üf. Şunu da bir kapatayım artık. Evet arkadaşlar, dizinin devamını isteyenler yorumlara. Bay bay.